Günaydın. Gel. Gel kızım. Gel. Miti gel. Miti gel. Gel. Gel kızım gel. Günaydın. Hadi gel. Hı. Hı. Bekle. Hı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Rıfat. Ne var ne yok?
Her şey yolunda efendim. Bıraktığınız gibi.
Evde biri var mı?
Nil Hanım uyuyor. Onur Bey işte, Selim Bey de.
Kim bilir nerede? Kesin biz yokken eve uğramamıştır.
Efendim açıkçası geliyor da kalmıyor.
Ya hayatım zaten genç çocuk kalmasın. Hadi gel. Yol yorgunuyuz biz biraz dinlenelim.
Kızım olaylara gel. Aa sen git koskoca Rus milyarderine kafa tut. Sonra bir de adamı ayağına kadar getirt falan. Oho.
Prosedür neyse onu yaptım ben.
Ha, prosedürmüş. Yerim senin prosedürünü.
Pınar.
Ay ne be, yalan mı? Adam koca limuzini sana tahsis etmiş işte resmen. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Asıl sen o limuzinle okula girdiğinde ne biçim havan olmuştur ya.
Orasını hiç sorma zaten.
Okuldakiler var ya kesin beni bir şey sandılar. Hayır bu devirde kim kızını okula limuzinle gönderir ki? Olsa olsa Arap şeyhinin kızı falan demiştim.
Vallahi aklın varsa bu zengin rolünü oynarsın. Bir güzel etinden sütünden faydalanırsın.
Heh, tam adamını buldun zaten zengin rolü kesecek. Aman bir limuzine bindim diye dünyam değişmeyecek ya.
Limuzin değiştirir kızım.
Hey millet, selam. Evet, şu anda canlı yayındayız. Bakıyorum 3 kişi olduk bile, 5, 6, 10, 12. Evet, çok güzel gidiyoruz. Bana gösterdiğiniz ilgiden dolayı. Asla pişman olmayacaksınız. Şimdi her zamanki gibi dün gece eğlencenin dibine vuruldu. Eğlence denince akla ilk kim geliyor? Hemen yazın, bakıyorum. Sen tabii ki ben. Benim dışımda. Bu arada 89 kişi olduk bile arkadaşlar. Şimdi eğlence denince akla gelen o ikinci isim. O benim dostum, kardeşim, turnuvalardaki en büyük rakibim. Karşınızda Selim Kutlusay. Selim Bey.
Burak git başımdan abi.
Şu anda canlı yayındayız ama bakıyorum tam 337 kişi bizi izliyor.
Ne canlı yayını ya? Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
Ver, kapatmayı da bilmiyor, ben kapatacağım. Ne yapayım oğlum? Seni uyandırmaya çalışıyorum, uyanmadın, kahve bile yaptım sana.
Burak git.
İyi, ben halim varsa gör. Hadi.